Herkese merhaba. Uslu Çocuklar Okuma Yazma Seti ile bu yıl okuma yazma öğrenmek çok daha eğlenceli. Özgür EŞİYOK ve Giray Karagün'ün hazırladığı setimizde her sese özgü okuma anlama temelli etkinlikler, karesel metinler, hızlı okuma çalışmaları ve yeni nesil etkinlikler yer alıyor. Yazmaya hazırlık, çizgi şekil çalışmaları, hızlı okumayı ve yazmayı kolaylaştıran sözcük defteri, ara tatil fasikülü ile setimiz her ihtiyaca cevap veriyor. Her fasikülde boyama sayfaları, eğlenceli etkinlikler ve fasikül sonu değerlendirme çalışmaları bulunuyor. Uslu Çocuklar Çek Kopar sayfalı Evde Çalışıyor kitabımızda hafta sonu dahil her güne bir yaprak ödev yer alıyor. Hece kitabında akıcı ve anlamlı okumaya yönelik okumayı hızlandırıcı etkinlikler yer alıyor. Müfredata uygun, bol görselli matematik etkinlikleri ile çocuklarımız matematiği çok sevecek. Her sese yönelik olan hikaye kitaplarımız kafiyeli ve okumaya özendirici. Haydi uslu çocuklar, setimiz sizleri bekliyor.